Merhaba arkadaşlar. Bu videoyu telefondan çekiyorum. HD bilmiyorum, izleyebilir misiniz? Bugün sizlere çantamda ne var videosu çekmek istiyorum. Bu benim ilk videom. <laughs> O yüzden heyecanlıyım açıkçası. Neyse, çantamı göstermek isterdim ama yani belki beğenmezsiniz diye çekiniyorum. O yüzden çantamın içindekilerle başlayalım. Ben zaten onların hepsini masaya yaydım. Oradan <laughs> gösterebilirim. Şimdi ilk olarak çantamda ekonometri bölümü öğrencisi olduğum için daima zihnim hesap yapma şeyinde böyle gereksinimi duyuyor gibi. O yüzden yanımda bir tane Casio hesap makinesi var. Evet, şöyle takılıp çıkarılabilir. Evet, Casio. Bunu istediğiniz zaman nereden aldığımı merak ediyorsanız eğer yorum kısmına ekleyebilirsiniz. Şimdi burada söylemek istemiyorum. Yorumda açıklayabilirim. Burada Casio şöyle açılıyor. <laughs> Öğrenci olduğum için sigara fiyatlarının pahalılığından dolayı bulunduğum şehirden de aldığım tütünü beğenmediğim için Çanakkale'den tütün getirtiyorum. Onlar için de ben makaron kullanıyorum. Bazı arkadaşlar çarşaf kullanıyor. Ben şey yapamıyorum. Ben böyle makaron kullanıyorum. Şöyle göstereyim. Eyma marka makaron. Çok güzel. Kağıdı hiç rahatsız etmiyor. Çok hoşuma gidiyor. Çantamda bu yüzlük, pardon iki yüzlüktür bu. İki yüzlük bir günde yetiyor yani. <laughs> Fena değil. <laughs> İki yüzlüktür. Çantamda bulunduruyorum daima. Ben içiyorum, arkadaşlarım niye içmesin? Bir ortama gittiğimde daima çıkartıp herkese ikram ediyorum. Tabii bu makaronu neyle dolduracağız? Henüz daha adını tam bilmiyoruz ama muhtemelen Adıyaman'dır diye düşünüyorum. Tütünü böyle poşette tütünümü taşıyorum. Bu poşette tütünümü taşıyorum. İçinde zaman zaman şey olmasın diye portakal kabuğu koyuyorum. Kurumasın diye. Şöyle göstereyim tütünümü. Ondan sonra Tabii bunları neyle saracağız? Onun adını bilmiyorum. Aldık ama böyle çek çek diyebilirsiniz. Yani makaronu sarmak için. Ondan var. Onu şu an gösteremiyorum çünkü göremiyorum nerede. Onu en son çantamdan çıkarmışım sanırım. Evet, sırada bir adet böyle kavanozum var. İçinde neler var? İçinde her an oyun oynama isteğim gelebilir diye oyun kartları hazırladım kendime. Her an her an oyun oynama isteğim olabilir. Böyle yılbaşında da oynadık zaten, yılbaşı süslerimizi de görüyorsunuz. Her an mesela böyle misal ters oku oyunu varmış. Orada kelimeyi veriyorlar size. Öyle işte. Ondan sonra bir adet cüzdanım var. İçinde ehliyetim var. Şöyle göstereyim. Şöyle ehliyetim var. Buraları kapatıyorum çünkü bir sürü kredi kartım var. Rusya'dan getirttirdim. Onların numarasını görürseniz başım belaya girebilir. Çünkü benim eniştem astsubay polisi. O yüzden onları göstermeyeceğim. Şöyle bir tane öğrenci kartım var. Ondan sonra bir tane kimliğim var. Nüfus cüzdanım. Ondan sonra bu cüzdanımı nereden aldığımı merak ediyorsanız yorumda yazabilirsiniz. Söylerim. Ardından ben tabii tekrar söylüyorum, bir ekonometri bölümü olduğum için hesap yapmayı seviyorum. Hesabı nasıl yapacağım? Bazen unuttuğum şeyler olabiliyor. O yüzden yanımda ÖSS cep kitapçığı taşıyorum. Matematik kitapçığı. Bazen insan unutabiliyor. O yüzden bunu taşıyorum yanımda. Hem en ufak bir şey mi oldu? O biri bir şey mi sordu? Hemen o bakıyorum. Aa şu diyorum. İnsanlar aa ne zekisin diyor. Halbuki bundan bakıyorum. Bilmiyorlar. Ondan sonra yanımda mutlaka taşımayı kesinlikle unutmadığım kedi tırnak makası var. Ben kedimi yanımda taşımayı çok seviyorum ve herhangi birini tırmaladığında onun tırnaklarını anında oracıkta kesiyorum. Çok kullanışlı gerçekten. Yanımdan kesinlikle ve kesinlikle ayırmadığım bir tane mouse'um var. Böyle kablosuz bir mouse'tur. Çok güzel. Nereden aldığını göstermek istemiyorum. O yüzden markasını kapatıyorum. Kusura bakmayın. Yorumda sorarsanız cevap verebilirim. Bunu niye yanımda taşıyorum? Çünkü hani biz <laughs> öğrenci kafası her yere gidiyoruz. Çantayı bir alıyorsun, çıkıyorsun. O 3 gün arkadaşta kalıyorsun. 5 gün başka bir yerde kalıyorsun. Eve uğramıyorsun falan. Oradaki laptoplarında mouse'u olmuyor. O yüzden çıkarıp bunu kullanıyorum. Hayatımı kolaylaştırıyorum. Ve yanımda kesinlikle ayırmadığım bir adet metre var. Çünkü bazen arkadaşlarla boy polemiğine girebiliyoruz. O yüzden getir hemen alayım boyunun ölçüsünü diyorum. Hemen boyunu ölçüyorum. Ve yanımdan kesinlikle ayırmadığım bir adet çakmağım var.
Bunu bazen hacılamak isteyenler olabiliyor. Kesinlikle izin vermiyorum. Çünkü bana bunu erkek arkadaşım yıl dönümü hediyesi olarak aldı. Çok severek kullanıyorum. Son zamanlarda pek yanmıyor. Galiba gazı bitti. O yüzden yine ben arkadaşlardan çakmak istiyorum. Ama yanımda taşıyorum. Aa, bitmiş deyip isteyip onların da çakmağını zaman zaman hacılayabiliyorum. Evet arkadaşlar, bu videomun sonuna geldik gibi bir şey. Yanımda bulundurduğum şeyler bunlar. Bir sonraki çanta videomda görüşmek üzere. Her zaman yeni bir çanta, yeni eşyalar demektir. Bunu sakın unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.